Tam tarifimizdeki aslında fizik var köpekte. Gel Zeyna.
Evet.
Bu köpekteki eksik dudak.
Çok fazla dudak değil. Aslında ideal dudağı var.
Bak geliyor dışarı.
Gelsin o gelsin.
Gel ses. Yanaştır güzel, kameraya çekeceğiz.
Böyle yürüsen. Şimdi şuraya bir yere bağlayabiliyor mu acaba? Ya da şuraya bağla istiyorsun onu. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Kamerada köpekler hem boyut olarak ufak çıkıyor hem de gözün yakaladığı ayrıntıyı kamera veremiyor.
Yakalayamaz.
Ben şimdi kameradan çekerken bakıyorum. Şöyle gözümle gördüğümü farklı görüyorum. Bu çok enteresan bir şey.
Işık da fark ediyor abi.
Işık da fark ediyor.
Kamerada düz görüyorsun, düz ekran. Burada üç boyutlu görüyorsun.
Şimdi bu köpek bariz malaklı dediğimiz köpeklerden.
Evet.
Ufak tefek daha bariz kusurları olabilir mi?
Dudak biraz, Dudak.
Biraz az dudağı var. Aslında performans açısından dudak az olması iyidir.
Çalışabilecek bir malaklı bu.
Evet.
Koyuna bile gidebilecek bir malaklı.
Bir alın dikliği kısa da olsa kısa da olsa alın dikliği var ama bir tık daha stop olması gereken ama böyle biraz daha öne alalım onu.
Bir tık daha. Evet. Stop biraz daha büyük olabilirdi.
Mesela gövde, kalınlık.
Gel kızım. Gel, gel.
Mesela
Zeyna gel.
Köpekteki sadece kafa tipi de değil zaten. Bakın gövdeyi görüyor musun?
Gövde gövde.
Ne kadar kalın.
Şöyle yandan çeksene dediler. Ha, yandan zaten görünüyor.
Kısa, şöyle sen kendin şey yap.
Ha, görüyor.
Mesela bozla malaklıyı ayırt ederken sadece surat ve kafa da değil.
Gövde.
Asıl gövde. Boz dediğimiz köpek biraz daha atletik, daha sürüye ideal, yakın bir köpek.
Koşabilen. Bak dümdüz bak.
Bu ise tam mastif vari. Daha çok mülk bekçiliği yapmaya ideal, değil mi? Koyunun peşinde değil de mandıranın önünde.
Aynen öyle. Mekan koruma. Büyük arazi korumada 10 numara olurlar.
Şimdi şu var tabii ki bunların Anadolu çoban köpeklerinden ya da yarım malak dediğimiz köpeklerle ya da bozlarla, boz tipinde olan köpeklerle kırıkları var.
Evet.
Bunlar zaten
Aldatan o zaten.
davara gidiyor zaten onlar.
Evet.
Şimdi davara giden mastif diyorum, malaklı var mı yok mu mevzusu o. O köpekler gidiyor. Şimdi mesela benim kaybolan bir arşivim var.
Evet.
Orada bizim Afyon'daki Zeki arkadaşımızın yıllar önce çektiğim sürüde malaklar var. Bariz kafalar malaklar ama vücutlar atletik.
Atletik.
Yani kafalar ideal malaklı, vücutlar atletik.
Gövde.
Bir de çok uzak yere gitmiyorlar.
Evet.
Hani davar olarak ve gittikleri arazi sarp bir arazi değil. Düz bir meraya gidip geliyorlar. Mesela o arşivim vardı. En yandığım arşivimde kaybolan şeylerden bir tanesi, ona yanarım.
Hadi ya.
Çok iyi malaklı örnekleriydi ve çok güzel sürü videoları vardı ve uzun uzun çektiğim, sanki bugünkü YouTube'a göre çekmişim. Çektiğim videolar vardı. Şimdi bu köpek sürü, şimdi bak pitbull da var sürüye giden.
Evet. Doberman var işte, bizim Fırat'ın gidiyor ya.
Doberman gider.
<laughs> Evet, evet, evet.
Doberman atletik köpek. Cane Corso var gider.
Evet.
Ama tek başına pitbull'ların koruduğu bir sürü ne kadar olur?
Tabii.
Tek başına Cane Corso'nun, tek başına Dogo Argentino nasıl yapacak?
Doğada o yok abi, doğada.
Olmaz. Bak şimdi Kangal'ın yanında gidiyorlar. Çoban köpeğinin yanında gidiyorlar. Boz'un yanında gidiyorlar.
Ekibe. Evet.
Bunlar da şimdi mesela ben de Pejdar'a benzeyen bir malaklı var. Yine Cihanbeyli'de. Sürüye gidiyor. Yanında iki tane kangal kırığı köpek var. Ve kurda da çöküyor.
Onlar sayesinde çöker.
Bak onlar yakalıyor, o da çöküyor kurda. O videolarım da var. Ama
Abi senden bir video istiyorum. Arkadaşlar hocadan bugünün sürprizi bu. Ya bu internette her yer kurt boğan, kurdu yiyen öldüren köpek doldu.
evet çok var. Evet.
Ya hoca şuna bir parmak bas ya. Ya bu ne ya? Bu nasıl bir şey? Ya arkadaş köpek zarardan 5 dakika önce doğmuş veya ya o, ben eleştirmeyeyim şimdi de.
Evet.
Hocam bu işe kangala el attığın gibi şu kurtçu köpeklere bir el at ya.
Ya şimdi arkadaşlar kurt dedim mi izlenirlik oranı çok yüksek.
Hah.
Tamam mı?
Evet.
Bir kere bizim köylümüz ne yapsın?
Rating yapıyor.
Kendisi gibi böyle kurtla ilgili olan şeyleri çok seviyor. Bir de Asparagas haberi biz çok severiz biliyorsun.
Evet.
Şimdi onlara zaten böyle aklı başında adam çok bakmıyor.
Evet.
Hani köylünün içinde bunun bilinci olan, gerçekten sürü sahibi olan insanlar bunlara itibar etmiyor ama çoluk çocuk.
Ha şöyle bak. İnsanları aldatan şeyler var. Biraz onları da parmak basıp en azından şunu yapmak lazım. Kişilerle uğraşmak değil de doğrusu nedir? Bunu da anlatmak lazım.
Vallahi hocam ben şimdi o arkadaşları fazla da seyretmiyorum işin açıkçası.
Ama konuya dönelim. Eyvallah.
Ben görüyorum başlıkları da. Şimdi ben niye seyretmiyorum onu size söyleyeyim. Aslında sinir olmamak için seyretmiyorum.
Sinir olursun.
Şimdi mesela benim sevdiğim fakat bana yanlış yapan tam gaz yolunda bir arkadaşımız var.
Aynen.
O kendini çok iyi biliyor. Benim seyircilerim de biliyor. Onu da seyretmiyorum şimdi.
Yo ben ondan bahsetmiyorum.
Niye? Çünkü yanlış şeyler söyler. Bak ondan bahsetmeyi biliyorum.
Ha ha.
O yanlış şeyler söylediği zaman ben müdahil oluyorum. Ondan sonra abi niye bize kızıyorsun? Niye bize şu? Ya kardeşim benim seyretmeme amacım onlara küçük görmekten, seyredememeye değer şeylerden dolayı değil.
Evet evet.
Ben tepkili bir adamım kardeşim. Şimdi Akın Tülübaş'ta yanlış şey çıksa bir söylese iki söylese üçüncü de hop derim. Yani öyle bir değişik modelim şimdi.
Aynen öyle.
Yani yapacak bir şey yok.
Tabii tabii. Tabii ki tabii ki.
O yüzden seyretmiyorum.
Benim kastım bunun üstünden rant elde eden ama ha şu var.
Ama ne yapsınlar abi? Gidiyorlar 300 bin seyrediliyor videoları.
Aa, bak bir şey demiyorum ama şuna kızıyorum. Doğrusu oymuş gibi anlatmamalı. Şimdi doğrusunu söylemek lazım. Şimdi biz nasıl doğru kangalı işaret ettik?
Evet.
Doğru kurtçu köpeği, yani bunu senden daha iyi kimse anlatamaz. Veya anlattıramaz.
Onu o zaman gerçekten kurt boğan köpeklerin yanında anlatmak lazım ama ben şimdi ne anlattıklarını bilmiyorum.
Doğru sürü koruma köpeği.
Ne yanlış anlatıyorlar acaba?
Ben sana video atacağım.
Ya seyretmek bile istemiyorum.
Ya kopacaksın. Abi bak gülmekten kopacaksın.
Allah Allah.
Ya uçlu NASA'dalar şu an abi. Uzaydalar. Bak samimi söylüyorum sana.
Allah Allah.
Yani ben boşa söylemem bak. Yani
Ya zaten dün benim bir videomun altına yorum yapmışlar. Çok ağır bir de küfür etmişler. Bir arkadaş için, şimdi ismini vermeyeceğim.
hmm.
İsim vermeden ama ben anladım kime bahsettiğim. Bu kurtla ilgili zaten o falan filanlar İstanbul'da böyle kurt videoları uçan kaçan senin gibi bir yorum yapmışlar yani.
Hmm.
Ağır bir yorum yapmışlar. Şey yapmak istemiyorum onu da. Neyse biz konumuza dönelim. Şimdi bu köpeğimiz bariz bir malaklı ve Kırşehirli George'un kızı gibi.
Evet çok benziyor.
Değil mi?
Evet.
Şimdi mesela Malaklı'da şunu söyleyelim arkadaşlar. Aslında Malaklı'nın ve Boz'un tarihini doğru anlatmak lazım.
Evet.
Şimdi şu var. Bu çıktığı zaman ilk boz işi, keşke bu dişi de tabii Malaklı'nın yanında boz anlatıyoruz ama olmayacak bir şey ama ne yapacak bir şey yok.
Malaklı'yı anlatalım abi.
Ha, Malaklı'yı anlatalım.
Malaklı'yı anlatalım.
Malaklı işi nasıl çıktı Türkiye'de? Bu bir tartışma konusu değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi iki tane görüş var. Bir, bir tane gittiler mastifleri, mastif dişileri işte kör köpeğin torunlarına, oğullarına falan çektiler. Ya da işte civardaki iri köpekleri çektiler.
Evet.
Bu mastif tipi oluştu. Malaklı tipi oluştu.
Evet.
İkinci yolda, ikinci anlatılan şeyde zaten Anadolu çoban köpeğin içinde genetik mirasında yüzyıllardır Mezopotamya'da ve Anadolu coğrafyasında olan benzer köpeklerin işte mesela bu tip bir köpek çıktı diyelim ki.
Islah edilmesi.
Buna benzer bir köpek. Bunu götürdüler, buna benzeyen başka bir erkeğe çektiler. Bunun altından çıkan yavruyu bunu yine onun kızına, teyzesine bir ırk yaratacak şekilde aile içi yakın akrabalık yaparak hem ayakları bozdular hem de tipi sabitlediler.
Şöyle ırk yaratmak yerine ben araya bir antiparantez bir şey söyleyeceğim. Eskiden kaybolmuş genler bu tür eşleşmelerle, anlattığın tarz eşleşmelerle köpekler geri geldi.
Tamam, doğrusu da o zaten, ıslahı o.
Heh.
Şimdi şu var. Ha, bunların içine mastif girdi mi?
Girdi.
Girdi kardeşim. Ama şunu biliyoruz ki bakın biz kinolojik olarak köpeklerin içine düzenli mastif sokmazsanız nesiller boyu her 3 nesilde bir, bakın her 3 nesilde bir.
Eridi gitti. Tabii.
Bilmiyorum 4 nesil desen.
Tabii.
Sürekli mastif sokmazsanız gidiyor, eriyor, gidiyor.
Evet. Aynen öyle. Ya.
Araya tazı sokuyorsunuz, tazı belli olmuyor. He.
Evet.
5 nesil sonra bir tane tazıya benzer bir şey atıyor ama o ırkı bozmuyor ki. Yani tipini bozmuyor.
Evet.
Şimdi bundan mastif üretmek zor. Acaba şu mu var tabii? O mastif tipini aldılar. Hep o tiplere mi? Mastif kanlarına mı şey yaptılar?
İşte tabii bu topraklarda bak bu kesin çok güzel bir nokta abi.
Bunu bilmek lazım.
Eğer bu topraklarda Mezopotamya'dan buraya göç olmasaydı ve Mezopotamya'da o kabartmalardaki köpekler olmasaydı %100 bu tip mastiften türedi diyecektim.
Evet.
Fakat zaten bu topraklara oralardan köpekler geldi. Belli bir süre yaşadılar, sonra kayboldular. Mesela bak 1600'lü yıllarda bir yağlı boya resminde Fransızın birisi işte burada seyyah büyük alanın aynısını.
Bir seyyah götürüyor. Aynı Osmanlı kıyafetlerini giyiyor. O bir padişah falan değil.
Heh, heh.
O bir Cenevizli ya da işte birisi bir Avrupalı seyyah geliyor, tüccar.
Bravo. Bravo.
Buradan köpekleri alıyor götürüyor.
Evet.
Ülkesinde yöresel Osmanlı kıyafetlerini giyiyor ve bu ülkenin köpeğini tescil ediyor orada. Bakın çok enteresan.
Evet. Evet.
Tarihi bir fotoğraf var.
Şimdi 1600 yılında var bu fenotip ve
Demek ki var. Bir de İskender'den önce İskender'den önce var da İskender'den önce Avrupa'da bu tip köpek yok.
milattan önce kesin var. Evet.
Avrupa zaten o zaman düzensiz.
İskender götürüyor. Zaten Avrupa yok o zaman.
İskender'le birlikte tabii karışık kavimlerin olduğu bir yer.
Yani dediğin gibi Avrupa yok aslında. Evet.
Tartışmaların olduğu bir yer.
Oturmamış yani, Avrupa yoktan kastım Avrupa oturmamış. Şimdi
Şimdi biz mesela tabii konuyu dağıtmamak lazım ama yani bizim Türk tarihimizde işte Atilla'yla sürekli seferler oluyor bu taraflara.
evet. Evet.
Mesela Macaristan ve o Avrupa'nın içlerine kadar bizim akbaş köpeklerimiz, yani Orta Asya'daki Tatarlarla giden, işte Kıpçaklarla giden ya da o Saka Türkleriyle giden akbaşlarımız gidiyor Macaristan'daki o Kuvas mıydı onların?
Evet. Evet, evet, evet.
Onların akrabası, değil mi?
Evet.
Bunun gibi.
Onlar kuvaslaşıyor. Bizim beyaz çoban köpeğimiz Eskişehir'de akbaş oluyor.
Şimdi akbaşlarımız da yine Anadolu'ya 1071'den önce, 1071 ile geliyorlar ama 1071'den önce de gelen göç alan şeyler var.
Orada dur oğlum. Var. Tabii ki var abi. Biz 9000 yıldır buradayız.
Da almadan önce gelen var. Moğol denilen, Moğollarla Türkleri birbirinden ayıramazsın o zamanki kavimleri.
Evet.
Beraber savaşıyorlar. Aynı kültürdeler. Bu yani şu 100 yıl öncesi Türk-Kürt ayrımının olmadığı kadar birbirlerine yakın iki ırk.
Yakınlar.
Tabii ki genetik olarak farklılar ama fakat
Evet.
Mesela gittikleri her yerde Türk ismiyle devlet kurmuş. Türk dili konuşulan devletler kurmuşlar.
Evet.
Senin dilin Türkse sen de Türksün. Kültürün Türk demektir o zaman, değil mi?
Evet, evet.
Anadolu'ya gelen akbaşlar, Anadolu'ya gelen köpekler de bunlar. Şimdi bu köpeklerin bu tip mastifvari köpekler daha sıcak iklimden, daha Mezopotamya tipi köpek. Niye? Daha hantal, daha çok gezmeyen. Öbür taraftaki köpekler bir örneği yok şimdi Orta Asya'da. Bunların değil mi?
Evet, evet, evet.
Benzerleri yok. Hep kangalımsı, akbaşımsı, işte oradaki sagakoçları olsun, Volkodov denilen köpekler olsun.
Kesinlikle öyle.
Türk çoban köpeği.
Sürü koruma köpeği.
Sürü koruma. Bunlar sürü koruma köpeği tipinde değil de bunlar daha ziyade mastifvari savaşlara yönelik ve korumaya yönelik köpek.
Yok. Daha mastif, daha... Başka bir şey daha söyleyeyim. İngiliz mastif araştırmacısı David Hancock olması lazım. Onun kitabında çok eski 1900'lü yıllarda yazılmış kaynaklar var. Ve bizim de Türk tarafından araştırmalarımız var. Şöyle bir tarif var abi. Uzun ve geniş ağızlı. Bak bu köpekler ve belki de bozun atası Alaund dediğimiz köpekler dörder tipmiş.
Hı hı. Hı hı.
Bak dörder tane tipi varmış.
Hı.
Bu köpekler sürü korumada kullanılmamış. 3000 yıl önce, 4000 yıl önce.
Hı.
O zaman yaşam şartları farklıymış. Çok güzel bir anlatım var. Paylaşayım seninle abi onu. Diyor ki bunlar geyik avlamak, domuzu avlamak, yakalamak ve öldürmenin köpeği. Hafif kasalı olanlar sonradan üretiliyor. Çok insanoğlunun ihtiyacı doğuyor. Diyor ki önce diyor buna ihtiyacı vardı. Gitsin avı yakalasın. Koyunculuk yok çünkü. Evcilleşme yok. Koyun evcilliği. Sonradan
Biraz daha atletik ama güçlü olacak.
koşup yakalayabilen ve mekanda kalabilen, daha hızlı, daha az yakıt.
Evet. Evet.
Çoban köpeğini kim ortaya çıkarıyor biliyor musun? Bak bunu Dünya Köpek Tarihi kitabında, ansiklopedisine yazacağız. Çoban köpeği denilen bugün koyunla beraber çıkıp gidip yaylım yapıp geriye gelen mantığı yapan Türklerdir kardeşim. Bu bir. Bu köpekleri bu şekilde ıslah eden de Türklerdir. Nettir. Bundan bakın kaynaklarıyla ben bunu ispatlayacağım. Burada bunu söylüyorum ama kaynağıyla ispatlayacağım ve Saymalı Taş Türklerin yeridir. Bütün Avrupalı ve dünya tarihçilerinin de kabulü vardır bu konuda. Türkolog hocalarımızın da söylediği üzere söylüyorum. Milattan önce, bakın milattan önce 20 ila 25 bin yıl evvel Saymalı Taş'ta kayaların üzerine 90 bin tane kaya, üniversite orası zaten hayat okulu. Orada çocukları ve gençleri eğitiyorlar. Çocuk nasıl yapılır adam onu bile anlatıyor kayada. Orada boynuna tasma takmış, elinde ipi var, yüksek büyük bir tane köpek var. Çizmiş adam onu. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bir ırk değil.
Dünyanın en eski kütüphanelerinden.
Adam bunu diyor ki ben tasmayı taktım köpeği evcilleştirdim diyor. Milattan 20-25 bin yıl önce. Bu adam Türk bölgesi, Saymalı Taş.
Evet.
Araştırın göreceksiniz. Şimdi o bölgelerden sonra yaylımla beraber göçebelik, hani Türkler konar göçer, yörük, yürük, hani yürüyen anlamında söylüyoruz ya. Evet biz konar göçer, göçe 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 yurt buluyoruz kendimizi.
Bastığımız yer bizim yurdumuz oluyor. Ayak bastığımız yer. Ve yanımızdaki koyunları koruyan, sürüyü koruyan köpeği de biz üretiyoruz. Bugün onun adı Afganistan'da Sagakoçe, Türkmenistan'da Alabay, Türkiye'de Kangal, Akbaş, bilimum diğer ırklar. Bunu da bizler yapmış. Ben burada kimse beni yanlış anlamasın. Ben ırkçılık, milliyetçilik, aşırıcılık yapmıyorum. Ama tarihsel kanıtları gördüğüm zaman da hakkımızı yedirtmem kimseye.
Kardeşim.
Yani adam İngiliz yazmış tarihi. Ulan köpek tarihi yazmışsın. Binlerce yıldan bahsediyorsun. Bir kelime Türk yok orada. Benim kanıma dokunuyor bu ya.
Evet.
Sen yani Türkmenistan'da 3000 yıllık köpek mezarı bulundu. Dediler ki en eski burası. Bak 3000 yıllık mezar var. Doğru. Aynı bizde 3000 küsür yıllık bizde Van'da çıktı şimdi. Avcılar'daki üniversitede, şeyde üniversite diyorum mezarlıkta, şey müzede sergilenecek.
Evet.
Kafatasları çalışmaları yapılacak, ölçümler yapılacak. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, konuyu da çok dağıtmayalım ama kim ne anlatırsa anlatsın. Biz yıllar önce de bunu söyledik. Bugün de aynısını söylüyoruz. O yüzden zaten biz doğru olduğumuzu insanlara anlattık. Bu köpeğin tipi 5000 yıldır, yuvarlak söylüyorum, bu topraklarda var. Avrupa'dan gelme, şuradan gelme, yani mastif mustif kırması falan böyle şeyler söylemeyin. Ve Aksaray'da da evet bu topraklardan gitti.
Mastiflerin atası da biziz. Burası. Ve Mezopotamya yani bir bütün Anadolu ile Mezopotamya ayıramazsın.
Bakın burası bravo.
Bugünkü
Avrupa'daki bütün mastif türevi, Cane Corso, Presa Canario, aklınıza gelen bütün bu köpekler bu topraklardan oraya giden, bir de ikinci kolu, hani Alaunt diyor ya Avrupalılar, Alaunt. Alanlar diyor ya. Alanlar tarihle ispatlıdır. Biz bunun kaynaklarını da bulduk. Aslardan ayrılmadır. Aslar kimdir? Proto-Türktür, Türktür. Alanlar Türklerin bir koludur ve Alaunt dedikleri alan köpeği anlamında söylüyorlar. 4 farklı fenotipi vardır. Tarifleri mevcut. Rus kaynaklarında da mevcut, Türk kaynaklarında da mevcut. Bunları da yayınlayacağız. Bir tane hatırlarsın abi, seminerde paylaşmıştık bir çizim.
Evet, evet.
Birebir bugün mesela Serbülent Hoca'nın fotoğrafını ben paylaştım. Bir paylaşımını orada gördünüz.
Bozlara benziyor.
Mezopotamya'daki köpek, herkes mastif mastif diyor veya malaklı. Yok, köpekte upuzun ağız var. Alın stopu düz. Bir tane daha var. Alın stoplu. Adam o farkı göstermiş bak. Alın stoplu, ağız kısa, daha kalın bir köpek. Aha bu işte.
Şimdi o tip köpekler bence, bak bence diyorum ve mantıken kinolojik olarak düşünürsek insan eliyle üretilmiş daha iri daha iri diye alın stoplu köpekler.
Evet. Evet abi.
Çünkü vurdukça alın stopu oluyor.
Abi kesinlikle insan eli dünyada tabii ki abi.
Değil mi? Değen köpeklerde alın stopu oluyor.
İnsan eli değdikçe alın stopu gidiyor ve insanlar daha güçlü çene arıyorlar.
İnsan eli değmeyen köpeklerde de daha düz kafalı oluyor.
Abi şöyle, doğaya ayak uydurma aslında tarihsel anlamda baktığımız zaman birçok yerde hani çıkış noktasına gidiyor şimdi bu söylediğimiz şey.
Şimdi
Mesela kangal köpeği.
Bu köpekten mi türedi? Bu köpek bir kangal köpeğinden türedi. Bak çok uzak köpekler birbirine. Bir yandan da bakıyorsun Yorkshire mi bundan türedi? Nereden çıktı bu Yorkshire abi? Nasıl küçüldü? İşte nereye geliyor biliyor musun? Kangal ve türevi diyelim. Bana göre en eski köpektir Kangal. Orta Asya'daki köpeklerden de eskidir. Biz yani şu anlamda eskidir diyorum. Biz yanımızda getirmişiz buraya. Bir şey yani yolda hoşumuza gitmiş, onu da almışız, onu da almışız ve bu topraklarda Kangal oluştu.
Bu topraklarda, evet, bu topraklarda en son halini aldı.
Kangal bu topraklarda oluştu.
Oradan gelenle buradan gelenin karışımından.
Bravo. Birleştirdi ve burada son şeklini aldı.
Buraya özel.
Bravo. Bu topraklara o yüzden zaten Kangal burada.
Şimdi biz Malaklı konusuna geri dönecek olursak.
Dur şunu bitireyim abi.
Pardon.
Sürü koruma köpeğini neden bu şeklini alıyor biliyor musun abi? Çünkü Kangal'ı biz sürümüze, yani sürümüzü korusun diye besliyoruz ya abi. Sürüye ne saldırıyor abi? Kurt saldırıyor. Kurtla mücadele edecek en doğru köpek Kangal olduğu için Kangal oldu.
Evet.
Ve içerisinde yani şimdi bu köpek, adam bunu geyiği yakalamak için bak 10 tanesini salıyor, kendi de koşuyor. Mızrakla av anlatıyor orada. Bunu orada kullanmış. Yani bunun eski tabii bu değil yani bunun eski atası.
Daha atletik versiyonlarını.
Atletik hızlısını. Bozu da aynı şekilde yerde kullanmış. Sonra bunları savaşlarda daha iyi güçlü, kısa, kalın olanlarını savaşlarda kullanmış. Boz dediklerimizi daha çoban köpeği ortamında kullanmış. Ya o zamanki yaşam şartlarını bilemiyoruz. Dijital dünya yok çünkü. Sadece yorum yapıyoruz ve adamların anlattıkları var. O anlattıkları yorumlar üzerinden biz yorumlayabiliyoruz. Köpeğe hakim kişiler olarak. Sonuçta bu
Yani sonuç itibariyle bu tekrar mastifler içine girmiş olsa bile aslında buranın köpeği.
elimine eder. Tabii.
Şimdi burada çok önemli bir şey var. 1-2 sene önce Amerika'ya giden Malaklılarda bir DNA çalışması yapıldı değil mi?
Yapıldı.
Ve bariz mastif vari bir Malaklı'da kanından ne çıktı?
Evet. Evet.
Mastif çıktı mı?
%100 %100 Anadolu çoban köpeği çıktı genetik testinde.
Kanı çıktı.
Yani Anadolu çoban köpeğinden kastımız şu. Onların gen havuzunda Kangal, Malaklı, Boz diye bir ayrım yok.
Evet.
Sadece bu topraklardaki köpeklere bir genetik çalışma yapıyor ve o köpeği İngiliz mastifiyle karşılaştırıyor. İçerisinde İngiliz mastifi yok. Ben de
Ve İngiliz mastifine benzeyen, şundan daha böyle mastife benzeyen bir köpek ya da bunun benzeri bir köpek, değil mi?
tabii tam böyle kırış kırış bir köpek. Tabii. Ve iri de böyle kemikli. Başka bir şey daha söyleyeyim. Hayabusa'yı gördün az önce.
Evet.
Ben Hayabusa'yı Mercedes'in torunu bir dişiyle çiftleştirdim. Hani Mercedes'te Sen Bernard'lık, minikte de Danualık muhabbeti var ya. Bak şimdi.
Evet.
Mercedes'in öz torunu kırmızı bir dişi, Murat Tombak verdi dişiyi bana. Hayabusa ile çiftleşti. Köpek işte gebe. Arkadaşım geldi. Bizim burada Volkan. Abi dedi ben işte Amerika'ya gidiyorum. Ne yapacaksın Amerika'da? Böyle böyle abi işte evlendim evlendim falan. Zaten gitmiş gelmiş. Bu dişiyi bana ver dedi. Lan manyak mısın oğlum? Miniğini oğluna çekmişim falan. Ya beni ikna etti. Benim Nişantaşı'ndan çocuk arkadaşım. Volkan aldı götürdü. Tabii bazı şartlar koştum. Yani satacağım yavruları dedi. Parasını sana göndereceğim dedi. Tamam kardeş al götür köpeği dedim. Köpeği aldı götürdü.
Hı hı.
O köpeklerden birini Brian'a verdim.
Brian benim Amerika'daki beraber hani 15 yıllık yakın arkadaşım. Ameliyat hemşiresi kendisi. Yani bilimle, doktorlukla alakalı birisi. Ya dedim böyle böyle bir laf var. Şunu bir DNA testi yapsana. Aynı kurumdan.
Hı hı.
Rapor var.
Evet.
Rapor var. %100 Anatolian.
Çıktı değil mi?
Ve daha ötesini sana söyleyeyim.
He.
Baba tarafından diyor.
Hani Danoalar nereye gitti?
Bak baba tarafından diyor.
Mastifler nereye gitti?
Yani Hayabusa tarafından bu köpeğin içerisinde %25 Ancient Mesopotamian Ancient Dog kanı var diyor.
Yani antik eski Mezopotamya.
DNA ile. Antik Mezopotamya.
İşte o kabartmadaki köpek.
O köpeğin yani artık şimdi
İşte bugün o İmparator Boz'la o taş kabartmada köpek ya çok bariz birebir benzer.
yani o taş kabartmada o kadar benzetirsin.
Taş kabartmadaki köpek de biraz göz şeyi fazla.
Evet.
Şurası uyutmamışlar demek ki köpek ya da
Adam niye yaptılar acaba? <laughs> Hayır şu var.
köpekler uykusuz biraz.
Bir taşa daha ne kadar güzel çizilebilir.
Ya bariz ya.
Yani o kadar yapmış adam.
Bozu biraz daha böyle çap yan verselerdi aynı, neredeyse aynı köpek.
Evet. Birebir. Bir de o kaburgaların görünmesi ve kasları böyle bakıyorsun.
Evet. İşte bozun daha sallı uzun olanı diyelim kafa.
Evet. 80 santime aynı sal belki de. Hani Boz 84'tü. O köpek belki 80 santime daha uzun. Ya tabii değişiklikler olur. Yani bu 4000 yıl önceden bahsediyoruz.
Ne o köpek Malaklı'ya benziyor ne de boz Malaklı'ya benziyor ama.
Evet. İşte bu.
İşte enteresan. Ha şu var. Şimdi yarın tabii hava gündüzken eğer yine buluşalım.
Tamam.
Gelelim yarına boz kısmını bırakalım.
Tamam olur.
Boz kısmını anlatacağımız çok şey vardır.
Bir de tazı anlatacağız.
Evet. Ben yarın o Malaklı köpeği de getireyim buraya erkeği.
Tonya filosu anlatacağız.
Get.
Burada var abi. Bunun oğlu Türkiye'nin şu anda 5 kilometrede ya.
Nerede o? Ya getirsene onu buraya yarın çünkü.
Getireyim.
Ama şu köpek tipik bir Malaklı köpek. İşte bu köpekle bozun farkını da daha sonraki videomuzda anlatırız inşallah.